Herkese merhaba, Turkish Secrets'a hoş geldiniz. Eğlence dünyası sürprizlerle dolu, ancak hiçbir şey hayranları Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in canlı yayına girmesiyle ortaya çıkan duygusal iniş çıkışlara hazırlayamazdı. Hayranlarla basit bir etkileşim olarak başlayan şey, ünlülerin ve gece kıyafetlerinin tarihindeki en unutulmaz gecelerden birine dönüştü. Kahkahalar, gözyaşları ve saf sevinç dünya çapında milyonlarca kalbi doldurdu. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, yıllardır yalnızca bireysel yetenekleriyle değil, aynı zamanda paylaştıkları büyülü bağla da hayranlık uyandırıyor. İlk kez birlikte görüldükleri andan itibaren aralarındaki kimya inkar edilemezdi. Her kırmızı halı bakışı, her paylaşılan gülümseme, kameraların yakaladığı her sessiz an, senaryosu yazılamayacak kadar mükemmel bir aşk hikayesinin portresini çiziyordu. Hayranlar onları yaşayan bir drama gibi her yeni bölümü merakla takip etti. Ve sonra sıradan bir akşam, eğlence ve güncellemeler için yapılan bir canlı yayın sırasında bu peri masalı şimdiye kadarki en güzel dönüm noktasına ulaştı, yeni doğan bebeklerinin dünyaya tanıtılması. Canlı yayın hayranların beklediği o bilindik sıcaklıkla başladı. Her zamanki gibi büyüleyici Barış Baktaş, mutlulukla parlayan Yağmur Yüksel'in yanında oturuyordu. Gülümsemesinde bir yumuşaklık, yalnızca aşkın ve yeni başlangıçların getirebileceği bir ışık vardı. Çift, hayranların eğlenceli sorularını yanıtlarken, küçük alışkanlıkları hakkında birbirleriyle şakalaşırken, Kan Çiçekleri dizisindeki son projeleri hakkında konuşurken gülüyordu. Barış kameraya yaklaşana kadar her şey normal görünüyordu. Sesi hem ciddi hem de şefkatliydi. "Bu gece hepinizin tanışmasını istediğimiz çok özel biri var," dedi. İlk başta hayranlar şaşırdı. Bazıları başka bir ünlünün, belki de bir aile üyesinin konuk oyuncu olarak katılacağını düşündü. Ancak sonra Yağmur yumuşak beyaz bir beze sarılı minik bir bohçayı nazikçe kucağına aldı. Canlı sohbette nefes nefese kalma sesleri duyuldu. Ekranda akla gelebilecek her dilde yorumlar yağdı.
Bu bir bebek mi? Aman Tanrım! Tebrikler Barış ve Yağmur. O anda gerçek inkar edilemezdi. Çift, bebeklerini dünyaya yeni getirmişti. Küçük bebeğin görüntüsü binlerce hayranın anında gözyaşlarına boğulmasına neden oldu. Bebeğin minik parmakları dışarı çıktı ve çocuk huzur içinde uyurken benzerliği çoktan tartışılmaya başlamıştı. Bazı hayranlar, gözleri Barış'ınkine benziyor, diye yazdı. Diğerleri ise, hayır, o Yağmur'un çiçek açmayı bekleyen gülümsemesi, diye ısrar etti. Sohbet, dijital konfetiler, kalpler ve bitmek bilmeyen tebriklerle doldu. Basit bir canlı yayın olarak başlayan şey, küresel bir kutlamaya dönüşmüştü. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel için bu yalnızca mutluluğu paylaşmakla ilgili değildi. Güvenle ilgiliydi. Bu anı özel tutmayı, çocuklarını şöhretin kör edici ışıklarından korumayı seçebilirlerdi. Ama bunun yerine yolculuklarını en başından beri destekleyen hayranlarının da bu sevinçlerini paylaşmalarına